BİM 12 Aralık Cuma, Mutfak Malzemeleri. Mutfak makası 55 lira, Tefal Manuel Rondo 500 ml 699 lira, Tefal Şef Bıçağı 20 cm 449 lira, Tefal Simlikti Tava 32 cm 849 lira, Tefal Santoku Bıçağı 12 cm 349 lira, cam salata, servis kasesi 25 cm 79 lira, çelik süzgeç 26 cm 249 lira, yuvarlak metal tepsi 35 cm 69 lira, Tefal Simplicity Tava 649 lira, Şef Tava 26 cm, yanmaz yapışmaz 269 lira, Şef karnıyarık tenceresi 26 cm 449 lira, Şef kek kalıbı çeşitleri 159 lira, erzak saklama kabı 1800 ml 75 lira, erzak saklama kabı 1200 ml 65 lira, erzak saklama kabı 600 ml 55 lira, buzdolabı organizeri şeffaf sepet 99 lira, buzdolabı organizeri dik sepet 79 lira, ütü masası kılıfı 2 katmanlı 89 lira, ütü masası 849 lira, kelebek çamaşır kurutmalık 679 lira, cam pipet ve fırça seti 49 lira. Ayaklı kristal su bardağı ikili 200 cc 139 lira, cam kahve yanı bardak altılı 110 cc 169 lira, ayaklı cam kupa çeşitleri ikili 300 ml 249 lira, desenli ayaklı fincan seti dörtlü 90 cc 599 lira, cam salata, servis kasesi 30 cm 129 lira.